Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's'de 3. Geceden kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son arkadaşlar geçen bölümde gene yakalanmıştık. Geceyi atlatamamıştık. Bu bölümde geceyi atlatmaya çalışacağız. Hadi bakalım, lafı fazla uzatmadan direkt mevzuya dalıyoruz. 3. gece. Evet. Evet. Geldik gene. Bonnie, Chica, Freddy ve Foxy. Gene telefon çalıyor. William Afton mı arıyor artık? Kim? Aa, Chica icraata başlamış.
Hello, hello. Hey, you're doing great. Most people don't last.
Bak. Chica dur da bir zahmet yani hemen bak geliyor ha, vallahi geliyor la. Bu Chica bu gidişe bizi yiyecek bu, baksana bu şerefsiz burada ya. Oh. Bonnie biter Chica başlar. Bonnie biter Chica başlar. Bu yani gerçekten inanılmaz ya. Git hadi git bak. Şu seriyi bitireyim. Vallahi artık Minecraft oynayacağım ya. Chica burada. Chica burada. Tamamdır. Bir dakika arkadaşlar, ses kasıyorum. Chica. Tamam. Chica yoluna devam ediyor. Aynen öyle. Gece saat 1 arkadaşlar. Aha.
Burada. Ve arkadaşlar ben Freddy'nin hikayesini biraz araştırdım. Freddy Fazbear pizzacı dükkanının hikayesini bana araştırdım. Bu pizzacı çok eski bir pizzacıymış ve duyduğuma göre William Afton denilen bir hergele, bir pisliğin biri çocukları katil böyle canavarlara dönüştürüyormuş. Yani çocukları kaçırıp animatronik hayaletlerine dönüştürüyormuş. Yani aslında bu robotlar böyle canlı değil, lanetli. Yani bildiğimiz kaçırılan çocukların ruhları var robotların içinde. Ve bunu yapan kişi ise William Afton denilen bir adam. Yani Springtrap yani. Springtrap'ı çoğunuz bilmez belki, bilmem ama onu da araştırdım. Five Nights at Freddy's 3'te olan bir karakter arkadaşlar. Yani tavşanın şöyle yeşil, Bonnie'nin yeşil ve parçalanmış ve sinirli hali. Yani
A few moments later.
hemen de <laughs> içimiz etti moralin ya. E işte böyle konuşursan kuvvetli gelirler kardeşim. Ben ne anlatıyordum kardeşim? İşte bunlar hayalet var bunların içinde yani. Artık anladınız. İşte Vanessa denilen bir tane kızı var. İşte o tabi bu oyunlarda falan yok. Nerede bilmiyorum, gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyorum ama işte olay bu yani arkadaşlar. Yani ve pizzacı dükkanı da bayağı eski, 1980'lere falan dayanıyor bu pizzacı dükkanı. Chica harekata başladı. Yani bu animatronikler bile bayağı eski. O zaman kaçırmış çünkü küçük çocuklar. Abi şu şarj pili olması çok öyle saçma bir şey ki. Animatronikler. Ulan bizim Türkiye'de şöyle şeyler yok abi, biliyor musun? Hadi bak lanetli olmasın. Şöyle eğlenceli olsun, tamam mı? Bizim Türkiye'de öyle şeyler yok yani. Chica orada. Foxy. Mutfakta herhalde Chica. Foxy kafasını çıkaracak. Yani salaklık ettik. Ulan var ya sen, var ya sen. Sen az değilsin sen.
Lan kırdın kırdın. Kırdın kırdın. Var ya. Bu Chica da iyice azıttı ha. Kapıyı kapat abi. Yani bu Foxy'nin ha. Chica. Git hadi git. Git. Git dedim. Git dedim lan. Hayda. Bunu da başımıza sardık arkadaşlar. Lan ha. Bonnie. Tamam, Bonnie'de bir şey yok. Git git bak, pilimi yiyecek şerefsiz ya. Şerefsiz pilimi yiyecek. Git hadi git. Allah'ım ya Rabbim. Bak gitti. Burada. Tamam. Bu buradaysa Foxy burada. Bonnie yerinde. Ah. Gene içim ürperdi bak ya. Tamam. Git ya git git lan, şarjımı yedin şerefsiz. Git ya. Allah Allah. Vallahi şarjımı yedi arkadaşlar ya. Bonnie, bak Bonnie bitti, bu başladı şimdi de. Hadi bakalım sonumuz nasıl olacak. Gece 3 lan dur, Foxy yerinden çıkabilir ha. Çıkmamış. Bılkmamış. Ama bak Foxy'ler Bonnie'ler hareket etmese de bu Chica benim şarjımı yiyecek abi. Gitti. Şimdi Foxy başlar eminim yani.
Burada. Geliyor. Hah, şimdi Bonnie başladı arkadaşlar. Hah, Bonnie, Chica, Bonnie, Freddy. Hayır, Freddy yok, Foxy. Chica gene mutfakta. Tamam, Bonnie ile Foxy burada. Tamam, Chica geliyormuş. Bonnie burada. Tamam. Güzel. Chica, Foxy, Bonnie, Freddy. Tamamdır. Bonnie. Chica yok abi. Tamam, mutfakta. Aha. Freddy de ayaklandı arkadaşlar. Şu an zordayız. Aa, Freddy burada. Foxy, Bonnie geliyor. Chica geliyor. Hepsi aynı anda gelecek şerefsizler. Lan ömrümü yediniz, ömrümü be. Al işte, şarjımız bitti. Tamam arkadaşlar. Videoyu noktalayacağım artık. Bir sonraki bölüme kaldı gene ya valla. Oyuncaklara bak ne kadar tatlı. Aha. Gittik. Evet.
İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde gece 3'ü atlatmaya çalışacağız. Kendinize iyi bakın. İyi günler.